Ya bu noktadan sonra Fenerbahçe'nin ne oyuncu bazında, ondan sonra ne teknik adam bazında çok hata yapma lüksü olmadığını düşünüyorum ben. Çünkü ciddi vaatlerle, büyük vaatlerle yola çıkıldı ama aynı şekilde bir sportif başarının gelmediği bir süreç yaşandı. Ve bu vaatlerin yanı sıra izlenen yollar sürekli değişti. Yani en zor şeylerden biridir bu. Hal ve durum şartlar gereklilikle yapılmış değişiklikler de var. Ama bunun yanı sıra o konuda bir kararın arkasında durulacağı aşamalar bir türlü yaşanmadı ya da yaşansa arkasından neler gelecek kestirilemediği anlar oldu. Şimdi Fenerbahçe için birçok teknik adamın adı geçiyor. Bunlardan işte Türkiye'de olan hocalar da var. Erol Hoca'nın adı da geçiyor. Diğer taraftan Abdullah Hoca'nın adı geçti. Diğer taraftan şimdi yurt dışından işte Manuel Pellegrini'nin adı geçiyor. Bence bundan sonraki süreçte çok fazla hata yapmak istemeyecektir veya risk almak istemeyecektir Fenerbahçe yönetimi. Bu anlamda Pellegrini adının ön plana çıkması bir ekolü getirebilmek adına, bir oyuncuların etkilenebileceği, oyuncuların aynı zamanda karizmasından etkilenebileceği veya onun söylediklerini yapabileceği, çünkü en önemli şeylerden bir tanesi oyuncuyu özellikle profesyonel seviyede ikna etmeniz gerekiyor. Yani oyuncunun bunu kabullenmesi gerekiyor. Dediğiniz şeyin doğru olduğunu, gerçekten bir hata yaptıysa veya oyun içerisinde yapacağı hocanın söylediği bir şeyin doğruluğuna oyuncunun ikna olması gerekiyor. Ki Mourinho'nun da bu tür bir söylemi de var yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden hani bu noktada oyunculara da hitap edebilecek, aynı zamanda takım içerisinde dengeyi de sağlayabilecek. Şu anda Fenerbahçe'de Emre'nin de sportif direktörlük görevine getirileceği artık çokça konuşuluyor ve çok da, çok da aşikar olmaya başladı. Öyle bir dengeyi de oluşturabilecek kişi olacak belki Emre Belözoğlu burada. Ama aynı zamanda böyle dünya kalitesinde bir hocayı da oraya getirebilmek Fenerbahçe'nin geleceği açısından da değerlendirdiğimizde riski almadan, riske çok fazla yanaşmadan alacağı bir karar gibi gözüküyor. Daha önceden de birçok isim gündeme geldi. Laurent Blanc geldi. Birçok isimle anıldı belki Fenerbahçe'de yabancı teknik direktör olarak. Pellegrini de onlardan bir tanesi. Daha önceden görüşüldü. Hatta bu olaylar olmadan görüşüldüğüne yönünde de söylemler var. Ama şunu söyleyebilirim. Fenerbahçe bir ekol hoca getirmek istiyor. Bir anlayış getirmek istiyor ki bu da makul, mantıklı. Bundan sonraki süreçte sadece Fenerbahçe için söylemiyorum aslına bakarsanız. Bütün takımların yaşayabileceği sıkıntılardan birinden bahsedeceğim. O da oyuncuların kampa, hani antrenmanlar başladı diyelim, Haziran'da maçlar oynanmaya başladı diyelim, oynanmaya başlayacak diyelim Haziran'ın ortası. Bundan önceki süreçte oyuncuların antrenmanlara başladığı süreçte aynı zamanda transfer görüşmeleri de yapılacak takımda.
Hem takım içerisindeki oyuncular hem de takımın dışından gelebilecek oyuncular.
Evet Ekrem. Yine Fenerbahçe ile ilgili, evet. Fenerbahçe ile ilgili Fanatik gazetesinde evden eve röportaj şeklinde bir manşet, 65 yaşında mı hazır olacağım şeklinde Erol Bulut'un büyük takıma hazır mısınız sorusuna verdiği cevap. Çünkü bu da tartışılan konulardan bir tanesi. Diyor ki 2 sene evvel 32 yaşındaki meslektaşım ve arkadaşım Domenico Tedesco Schalke ile Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'a rakip oldu. Leipzig'te Nagelsmann örneği var. Bu örnekleri artık Türkiye'de de görmeliyiz şeklinde bir beyanatı var Erol Bulut'un. Abdullah Avcı yanlış dönemde Beşiktaş'a gitti şeklinde başka bir beyanatı var. Fazla merhametliyim demiş.
Hı hı.
Trabzonlusunuz, Almanya'da doğdunuz ve futbol hayatınızda yurt dışında Fenerbahçe'de oynadınız. Bu karışımın avantajları ve dezavantajları. Zaten Trabzonlu olmam nedeniyle futbol otomatik olarak yakınım diyor. Almanya'da doğup büyümem, futbol oynamam da oranın disiplinini kapmamı sağladı.
Evet. <laughs>
Doğru planlamayı öğrendim. Diğer tarafta ise Türk'üm ve bununla gurur duyuyorum. Fazla merhametliyim, futbolcuya çok ceza veremiyorum. Bazen merhamet fayda etmiyor. Orada da damarıma basmış oluyorlar ve Karadenizliliğim ön plana çıkıyor diyor Erol Bulut'tan. İlginç bir röportaj.
Samimi. Samimi bir röportaj olmuş ve aynı zamanda bir sentezden de bahsedebiliriz.
Samimi ifadeler. Evet.
Yani hem Avrupa'dan disiplini aldığını, aynı zamanda bir Alman disiplini ve aynı zamanda bir Alman ayrıntısını da almış Erol Hoca. Çünkü detaylara önem veriyor, özen gösteriyor. Ve aynı zamanda da
Yunanistan'da da oynadı biliyorsun.
Evet, Yunanistan'da da oynadı, ligimize de oynadı. Yanılmıyorsam 3 takımda oynadı ligimizde de. Fenerbahçe, Trabzonspor ve Adanaspor'da hatırlıyorum kendisini ama bu süreç dışında kendisini o anlamda da geliştiren, geliştirmeye açık bir hoca. Yaptıkları da bana göre hoca olarak yaptıkları da bence çok çok şu ana kadarki süreçte kendisini gösterdi, iyi bir şekilde gösterdi. Fenerbahçe'nin böyle bir ilgisi olduğunu biliyoruz, böyle bir eğilim olduğunu biliyoruz ama biraz riskli buluyorum. Özellikle sportif başarı gelmezse Erol Hoca adına da, Fenerbahçe adına da kötü bir süreç olur. Şu anda seçim yaklaştı bir süreçte yaşıyoruz Fenerbahçe'de. Ama yani Erol Hoca eğer şu iki sezon yaşanmasaydı, geçtiğimiz sezon ve bu sezon şampiyonluktan bu kadar uzak bir Fenerbahçe yaşanmasaydı Erol Hoca ismi çok daha ağırlık kazanırdı benim gözümde de. Ama şu anda gelmesi halinde başarılı olabileceğine inandığım hocalardan biri olmasına rağmen yönetimin böyle bir tercihte bulunamayacağını ya da bulunmayacağını düşünüyorum. Bunun da sebebini biraz önce açıkladığım gibi belki ekol olmuş oyuncuların üzerinde ve aynı zamanda bu sistem, bu ülkedeki şu andaki durumun dışında birini getirebilme isteği var gibi geliyor bana. Belki Erol Hoca'nın elini güçsüzleştiren tek durum bu. Onun dışında şu ana kadar yaptıklarıyla bence hoca olarak da kendisini kanıtlamış durumda.